Evet kızım, biliyorsun bugün yalan sayısı gelecek. Senin kaç yalanın var?
Benim 100 anne.
İyi tamam, çok azmış. Zaten sen fazla yalan konuşmuyorsun, biliyorum ben seni.
Görüşürüz. Ben okula gidiyorum.
Ya kızlar, benim çantamda çikolata vardı. Kim aldı onu? Mida, sen mi aldın yoksa? Çikolatayı çok sevdiğini biliyorum.
Hayır. Ben senin çikolatanı falan görmedim.
Nedense sana hiç inanasım yok. Sen aldın biliyorum. Ver çikolatamı.
Ben yemedim diyorum.
Evet Mida, ödevini getir.
Öğretmenim, ben ödeve hazırlanmadım. Ama gerçekten geçerli bir sebebim var. Annem dün rahatsızlandı ve ambulansla hastaneye gitmek zorunda kaldık.
Tamam, bu seferlik bir şey demeyeceğim. Zaten fazla yalanın olmadığını biliyorum. Yalan konuşmazsın.
Mida, sana inanamıyorum. Sen bunu bana nasıl yaptın? Bekle. <laughs> Ne oldu? Ne diyorsun sen? Sen beni nasıl aldatırsın? Hem de Kerem'le. Dün öpüşürken görmüşler sizi. Hayır tabii ki de. Öyle bir şey yok. Bana güvenebilirsin. Yoksa sen bana güvenmiyor musun? Güveniyorum ama ne bileyim işte. Neyse aşkım, özür dilerim. Seni çok seviyorum biliyorsun ama. Ama çok kalbimi kırdın. Yarın fizikten sınav var. Aklıma çok iyi fikir geldi.
Evet, şimdi herkese bir kere soruyorum. Fizik hocasını depoya kim kilitledi dün? Ve bütün gece orada kalmış. Sabah çıkarttık. Hocam kesin Mida yaptı. Sınav sorularını çalabilmek için. Öyle mi Mida?
Hayır, hayır ben yapmadım gerçekten. Benim bu işle bir alakam yok.
Bak, eğer sen yaptıysan Mida, bunun cezasını çok ağır ödeyeceksin. O yüzden yarın geleceksin, yalan makinesine bağlanacaksın. Bunu kimin yaptığını öğrenmek zorundayız. İlk senden başlayacağız. Tamam mı?
Tamam hocam, yarın gelirim. Anne, sana bir şey sorabilir miyim? Acaba yalan makinesini kandırabilir misin? Ya da yalan makinesini kandırmanın bir yolları var mı?
Niye? Niye soruyorsun bunu? Yalan mı söylüyorsun yoksa? Bak Mida, eğer bana yalan söylüyorsan seni var ya...
Hayır anne, ben kendim için sormuyorum. Bir arkadaşım başı dertte de yardım istedi benden. Hem biliyorsun benim 100 tane yalanım vardı ve hepsi bitti.
Tamam, sen yalan konuşmuyorsan sorun değil. Şimdi şöyle, yalan makinesine gelince konuştuğun yalanları aklında doğrusunu düşünüp aklında doğru bir şekilde cevap veriyorsun. Ve öylece yalan makinesini kandırabiliyorsun. Mida, dün eve gelmiştiniz ya kızlarla. Annemin dolabından parası çalınmış. Acaba sen almış olabilir misin Mida?
Hayır, ben öyle bir şey yapmam, beni biliyorsun. Gerçekten ben almadım.
Neyse, yine araştırayım. Bulmam lazım o parayı.
İnşallah bulursun.
Mida gel otur. Başlayalım hazırsan. Şimdi sana sorular soracağım. Sen de cevaplayacaksın. Senin ismin Mida mı?
Evet.
Peki dün sen fizik öğretmenini depoya kilitlediğin doğru mu?
Hayır.
Tamamdır, birazdan sonuçları söyleyeceğim. Gidebilirsin şimdilik. Evet Mida, sonuçlar hazır. Evet, gerçekten de yalan söylemiyormuşsun. Yanlış anlamışız.
Bakın gördünüz mü? Ben yapmadım demiştim. Ve gerçekten benim bir alakam yoktu. Boşu boşuna beni yalan makinesine soktunuz.
Bekle sen. Senin beni depoya kilitlediğini çok iyi biliyorum ben. Ben seni gördüm.
Öğretmenim gerçekten hani bana bir takıntılı mısınız siz? Anlamıyorum.
Eminim sendin o.
Ben bir şey yapmadım. Hem siz nereden biliyorsunuz ki bu kadar emin konuşuyorsunuz? Sanki beni gördünüz mü orada?
Gördüm diyorum. Arkamdan bir tek sen geliyordun. Senin olduğuna eminim. Hem sen fizikte iyi değilsin. Sınavları nasıl geçtin? O sorular yüzünden geçtin sen.
Ne olur artık bana suç atmayı bırakır mısınız? Hem ben sizin yüzünüzden yalan makinesine bağlandım. Ve gerçekler ortaya çıktı. Ben size hiçbir şey yapmadım. Anladınız mı? Hem benim biliyorsunuz 100 tane yalanım vardı. Ve çoktan bitti benim yalanım.
Mida bekle. Benim annemin parası çalınmıştı, hatırlıyor musun? Sana söylemiştim.
Evet hatırlıyorum. Ne oldu ki?
Bilmemiş gibi yapmayı bırak artık, tamam mı? O parayı senin aldığını ikimiz de gayet iyi biliyoruz. Ve eminim senin aldığından. O yüzden başına gelecekleri artık hak ediyorsun.
Ben sana geçen de söylemiştim. Ben senin annenin parasını almadım.
Bu yalanları artık polis merkezinde anlatırsın. Alın şunu.
Bir saniye, ne oluyor? Ben almadım diyorum. Ben seni arkadaşım zannetmiştim. Niye böyle yapıyorsun şimdi?
Ben de öyle zannetmiştim. Arkadaş diye zannetmiştim ikimizi. Ama sen aldın. Çünkü neden biliyor musun? Dolapta senin parmak izin çıktı. Herkesi yalanlarınla nasıl kandırdığını da biliyorum ben.
Size daha kaç kere söyleyeceğim. Ben bir şey yapmadım.
Sen yapmadıysan parmak izin ne iş var orada?
Eğer doğru düzgün baksaydınız orada bir tek benim değil bir sürü kişinin parmak izinin olduğunu görecektiniz. Orada bir tek para yoktu mesela. Havlular vardı ve arkadaşım benden havlu istemişti. Ben o havluyu almak için dolaba dokundum.
Ne oluyor burada? Benim kızım nerede?
Anne!
Kızınız hırsızlıktan suçlanıyor. Birinin evinden para çalmış.
Yok ya, kanıtınız var mı acaba? Hemen getirip atmışsınız nezarete kızımı. Kanıt olmadan kızımı burada tutamazsınız. Şimdi hadi benimle geliyorsun. Öyle bir şey yok. Benim kızım ne yalan söyler ne hırsızlık yapar. Şimdi bana doğruyu söylüyorsun Mida. Gerçekten böyle bir şey yaptın mı ya da yapmadın mı?
Anne bak gerçekten. Hayır, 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 bu olamaz.
Mida, sana bir şey soruyorum. Yaptın mı, yapmadın mı? Söyle çabuk.
Evet anne, her şey doğru. Ben para çaldım, erkek arkadaşımı aldattım, arkadaşlarımı kandırdım, öğretmenimi depoya kilitledim.
İnanamıyorum. Beni nasıl aldattın sen? Ben sana güvenmiştim. Bunu bana nasıl yaptın?
Evet, ben seni sevmiyordum. Hep peşimde dolaşan sendin.
Yapıştın bana sakız gibi.
Gerçekten yazık. Bir daha sakın arama beni.
Biz arkadaştık. Benim annemin parasını nasıl çalabildin Mida?
Anne de o paraları ne bileyim kasaya koysaymış. Gözüme soka soka koymuşsunuz o paraları. Alınca sonra ben suçlu oluyorum.
Mida yeter. Konuşma artık. Konuştukça batıyorsun.
Anne neden benim bütün yalanlarım sıfırlandı? Ben ne yapacağım şimdi?
Yalancısın. Yalancı.
Neredeyse bir ay oldu ve hala şuraya yalancı diye yapıştırmaktan vazgeçmediniz.
Kızım üzüleceksin biliyorum ama başka bir yere taşınmamız gerekecek.
Gerçekten mi anne? Sonunda bu okuldan da bu hayattan da kurtuluyorum. Hemen gidelim ne olur. Merhaba.
Sen yeni kız olmalısın. Eski hayatını özlüyor musun? Ya da eski arkadaşlarını, eski okulunu? Zor olması gerekiyor yeni bir yere taşınmak.
Hayır, pek özlemiyorum. Çünkü benim orada hiç arkadaşım yoktu.
Neden hiç arkadaşın yoktu ki?
Çünkü ben herkesi orada yalanlarımla kandırdım. Erkek arkadaşımı bile aldattım ben.
Ne kadar açık sözlüsün sen. Yalan konuşmuyor musun sen hiç?
Evet. Çünkü şu an benim yalanım sıfır, o yüzden.
Yalansız da zor oluyordur.
Sana bir şey diyebilir miyim? Sen çok yakışıklısın. Kusura bakma, benim yalanım olmadığı için böyle her şeyi olduğu gibi söyleyebiliyorum.
Sağ ol, teşekkürler. Gitmem lazım. Görüşürüz.
İyi Mida, gelir gelmez çocuğu korkuttun.
Selam Mida. Sence nasıl gözüküyorum? Elbisemi beğendin mi? Yeni aldım.
Bence sanki elbisen biraz kısa olmuş gibi.
Sağ ol ya. Hemen de lafı yapıştırdın. İnsan bari güzel oldu der.
Ama yakışmamış. Ne yapsaydım? Şimdi ben yalan da söyleyemiyorum.
Sana soran da kabahat zaten.
Bekle. Hayır, hayır, hayır. Yine geri gelmesin. İstemiyorum. Ben yalansız hayatımdan çok memnundum. Anne, benim yine yalanlarım geri geldi. Yalanlarımı sildirmek istiyorum. Acaba bununla ilgili bir şey biliyor musun?
Neden sildirmek istiyorsun ki? Bence arada biraz yalan olması iyi.
Hayır anne, istemiyorum. Gerçekten yalansız ben hayatımı çok güzel bir şekilde idare ediyordum. Ve yalan söylememek en güzel şey.
Tamam işte, yalan söyleme, ne olacak sanki?
Hayır anne. Eğer bir insanda 1 milyon yalan olursa her türlü yalan söyler. Şimdi ben yine bunlara kanacağım ve bütün arkadaşlarımı da kaybedeceğim. Ve bu okulda da okumak istemeyeceğim. Ben böyle iyiyim anne. Ne olur bir şey biliyorsan söyle. Gidip sildireyim şu yalanları. İstemiyorum.
Tamam, bir tane kız var. Dokununca sana yalanların hepsini kendine alıyor. İstersen onun yanına gidebilirsin.
Tamam. Anne bana adresini verebilir misin?
Merhaba, iyi günler. Benim adım Mida ve ben yalanlarımı sildirmek istiyorum.
Ben artık yalan silmiyorum.
Hayır bekle. 1 milyon yalan olduğunu söylesem bile mi almazsın?
Neden sen 1 milyon yalanı sildirmek istiyorsun? Bu çok iyi bir şey bence.
Ben gerçekten artık böyle biri olmak istiyorum ve beni kabul eden herkes beni yalansız kabul etsin istiyorum.
Tamam, öyle diyorsan ama zor olacak sana söyleyeyim. Şimdi elini ver bana.
Nasıl yani? Şimdi bana dokununca sen benim bütün yalanlarımı mı alacaksın?
Evet, elini uzat bana.
Peki tamam.
Tamam, bitti.
Çok teşekkür ederim gerçekten. Bu iyiliğini asla unutmayacağım. Bir şey diyeceğim. Ne olur yerini değiştirebilir misin? Çünkü ben seninle oturmak istemiyorum.
Neden Mida? Biz hep beraber oturuyorduk.
Özür dilerim ama ağzın çok kötü kokuyor. Ve kokusuna dayanamıyorum.
Mida, merhaba, nasılsın? Benimle sinemaya gelmek ister misin diyecek.
Bak Kerem, gerçekten sen çok hoş birisin. Ama ben senden hoşlanmıyorum. Ve ben seninle sinemaya ya da yemeğe gelmek istemiyorum. Ne olur kusura bakma. Çünkü ben Fatih'ten hoşlanıyorum.
Duydunuz mu? Fatih'ten hoşlanıyormuş. Sanki Fatih buna bakacak da.
Mida.
Fatih? Bak sen de öbürküler gibi alay etmeye geldiysen eğer lütfen.
Hayır Mida, onun için gelmedim ben. Ben de senden hoşlanıyorum diyecektim.
Gerçekten mi? Bak yalan söylemiyorsun değil mi? Çünkü benim yalanımın olmadığını biliyorsun.
O yüzden işte ne olur bir gün görüşelim, konuşalım, kahve içelim. Tamam mı?
Tamam. O zaman akşam 8'de görüşelim.
Olur, o zaman görüşürüz.
Tamam.
Mida, çok mutlusun, ne oldu?
İnanabiliyor musun? Fatih beni bugün yemeğe davet etti. Ve ben çok mutlu oldum.
Ay gerçekten mi? Senin adına ben de çok sevindim. Ne oldu?
Ne?
Benim yalanlarım nerede? Mida benim yalanlarımı aldın.
Olamaz.